Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mor makarna yapacağız. İlk önce malzemelerimizi tanıyalım. Bir su bardağı makarna, biraz sıvı yağ, bir tuz yemek kaşığı tuzumuz, sonra mor olması için pancar suyu. Pancar suyumuzun içine yağımızı, tuzumuzu ve sonra makarnamızı kattık ve şimdi karıştırıyoruz. Ağzını kapatıyoruz. 15 dakika pişmeye bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi pişen makarnamızı süzüyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mor renkli makarnamız hazır. Görüşürüz.
Makarnanın suyu kaynadı. Şimdi tuz dökeceğiz. Şimdi makarnayı dökeceğiz. Hepsini. Evet, elimle dökeceğim ben.
Elinle dökme, yanarsın. Hepsini yavaş yavaş dök istersen. Tamam, şimdi karıştır.
Nerede kaşık?
Bak hemen önünde. Şurada bak, şeyin içinde.
Neyi? Burada mı?
Onu olur, onunla karıştır.
Şimdi
Hı hı.
Ay, burası yağ mı?
Değil, ıslak.
Evet.
Evet.
Makarna haşlandı. Şimdi yağı koyacağız. Az önce pişti çünkü şey olmadı. Çekmiyor. Şimdi yine koyuyorum.
Evet. Şimdi domatesini koy.
Şimdi domatesini koyacağım. Kaşıkla mı?
Yok, aç şeyi, kapa. Hepsini dök.
Açmadım. Efendim?
Evet, şimdi domatesini mi döktün?
Aha.
Evet, karıştır şimdi biraz.
Nerede karıştıracağım şu?
Burada bak.
Domates sosu mu yapıyorum?
Hı hı.
Ama çok gitmedi mi domates?
Yeterli bence, çok gitmedi. Fazla da değil, az da değil. Evet.
Şimdi dökeyim mi bunu?
Şimdi makarnasını dök ve karıştır.
Ah, güzel oldu.
Evet, şimdi iyice karıştır.
Ay, tamam.
Tuzunu dökmeyi unuttun ama.
Tuzumuz neredeydi? Herhalde şu. Merhaba, bugün sizinle sarı makarna yapımı.
Malzemelerimiz.
Temiz, tuz, zerdeçal yağ ve makarna. Suyum da şu an kaynıyor.
Evet, kaynayan suyun içine malzemelerimizi atıyoruz.
Zerdeçal ve tuzumuzu dikkatlice atıyoruz.
Evet, sonra sıvı yağ. Sonra da makarnamızı atıyoruz. Yavaş. Evet. Bir dakika, önce bir karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi makarnamız sarı olacak ve kapağını kapat İbrahim. 15 dakika kaynatıyoruz. 15 dakika bekliyoruz.
Kaynıyoruz.
Makarnamız pişti. Açıyoruz.
Bunu biraz dikkatli olmalıyız çünkü çok sıcak şeyimiz.
Evet. Şimdi gördüğünüz gibi makarnamız sarı rengini aldı. Ve süzüyoruz.
Evet. Makarna. Bugün yemekte makarna var herkes. Ne yiyeceğim ben? Daha bekle.
Evet, makarnamız pişti.
Şu an hazır.
Servise hazır.
Onu açıyoruz. Artık.
Evet. Bunu sen yapabilirsin İbrahim. Tabağımıza koyabilirsin.
Ne yapacağım?
Böyle.
Şöyle.
Evet.
Sarı makarnamız tadını aldı.
Hazır.
Sarılığını aldı. Ve sonraki bölümde görüşürüz.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Yeşil renk elde ettik. Şimdi annemin yardımı ile bunu tencereye tökeceğim. Şimdi tuz ekleyirəm. Makaron pişirməyə hazırlaşıram.
Merhaba, bugün size iki farklı renk makarna yapacağım. Bunun için ilk önce mor renk makarna yapacağım. Mor renk makarna yapmak için ilk önce biraz tuz atıyorum. Tuz attıktan sonra bunu ekliyorum.
Adı ne onun? Onu da söyle.
Lahana ekledim.
Nasıl lahana?
Lahana mor renk.
Kırmızı lahana.
Şimdi de sıcak su döküyor annem benim için. Bu bunun rengini alıyor.
Evet, birazcık da
Şimdi birazcık da zeytinyağı katıyoruz. Şimdilik suyumuz mavi renk oldu. Sonra ne olur bilmiyorum. Ama biraz bekleyeceğimizi biliyorum. Lahanamızın rengi oluştu. Şimdi lahanaları alacağız. Annem benim için alacak. Annem burada. Videoyu çeken yani. Şimdi alacağım.
başla.
Şimdi makarnalarımızı bunun içine atacağız. Attık. Attık. Makarnamızın rengi değişti gördüğünüz gibi. Şimdi annem bunu süzecek. Şimdi sarı renk makarna yapacağız. Bunun için de zerdeçal kullanacağız.
Gördük. Şimdi biraz tuz. Annem de benim için zeytinyağı dökecek. Şimdi suyumuzun rengi sarı oldu. Şimdi makarnaları ekleyeceğiz. Makarnamız sarı rengi aldı. Annem benim için süzecek. Şimdi iki renk makarnamız hazır. Şimdi servis yapacağız. Makarnalarımızı salatalık, zeytin ve domatesle hazırladık. Afiyet olsun.
İndi də istəyirik üçüncü rəng makarna, yəni sarı rəngin yapılışını göstərək. Onun için biraz nə lazımdır bizə? Zərdaçal, tuz, yağ, bir də makaron. Suyu qaynatdıq. Aysa, biraz tuz və yağ ilavə elə. Biraz da yağ lütfən. Yeter. Bəsdir. İndi də sarı kök, ya həmən zərdaçal. Al əlinə. Tam boş qabı al əlinə. Görürsünüz nə gözəl sarı rəng oldu. Biraz da qoy Aysa. Əziz uşaqlar, siz buna ayrı, məsələn, ayrı baharat ya da ədviyyələr kullanabilirsiniz. Köri kimi ədviyyələr ya da hər hangi bir sarı olan bir ədviyyə də istifadə eləyə bilərsiniz. İndi də Aysa, makaronunu qoy. Yaxşı. Qarışdır Aysa onu. Qapağını da qoy, pişsin. 10 dəqiqə, 15 dəqiqə yetər.
Uşaqlar, makarnamız pişti. Bu makarna zerdeçalla beraber haşladıq makarnanı. Sarı renk elde ettik. Aysa süz onu. Dikkat ele. Hamısı süz. Çok güzel. Gördüğünüz gibi bu da bizim sarı renk makarnamız. Göy rengi, benefş rengi, bir de sarı renk makarnamız. Doğrudan çok güzel oldu. Aysa elve sağlık.
Ben bunu təzin elədim sizin üçün. Pomidorla, zeytinle,
Aysa çok güzel olub.
qarğıdanla, biberle təzin elədim. Ana vətənim Azərbaycan uşaqlarına afiyet olsun.